Hoş geldiniz Cenk Bey.
Ee, avukat bey gelecekti, geldi mi?
Odanızda bekliyor Cenk Bey.
Hoş geldiniz Cenk Bey.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Ee, bir boşanma protokolü hazırlayabilir miyiz?
Kimin için efendim?
Cemre Hanım'a benim için. Bugün imzalanacak, olabilecek en kısa sürede de işleme koyulacak.
Peki Cenk Bey.
Teşekkürler, çıkabilirsiniz.
Efendim.
Avukata talimat verdim, hazırlıyor protokolü. Uygunsan şirkete gel imzalayalım, bitsin bu iş.
Tamam. Tamam, geliyorum. Sende bana ait bir şey var sanırım. Doğru olanı yapıyorsun. Bilmeliler. Bu savaş bitmeli.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Hayır! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hoş geldiniz Nedim Bey.
Günaydın. Yusuf Bey gelecek. Karşılarsınız bana da haber verin.
Tabii Nedim Bey.
Oo erkencisin. Ne o? İhaleyi beraber mi kutlamak istedin?
Dedim ayağımın altına dolanma. Ezilirsin.
Ben ezilmem de. Sen takılıp düşmekten korkuyorsan bilemem.
Yok ben düşmem. Ama senin bilmediğin sularda boğulmanı zevkle izlerim. Sonuçta hiçbir tecrüben olmadan bir şirket yönetmeye çalışıyorsun.
Cenk Bey, protokol hazır. Bakmak isterseniz.
Tamam, teşekkürler.
Cemre Hanım özel bir madde ekletmek isterdi.
Cemre Hanım bir madde eklemeyecek, gelince kendisine sorarız, tamam mı?
Peki efendim.
Nedim biz yine bir oyunla karşı karşıyayız. Ama ben çözdüm. Çözdüm. Gel. Gel bak anlatacağım ben sana gel. Anlatacağım. Nedim, bugün sen evden çıktıktan sonra çok bomba bir olay oldu.
Bir baktım Agah Baba almış Cenk'le Cemre'yi karşısına bir şeyler anlatıyor. Sanki böyle bir şeylerin planını yapıyor ama tam net duyamadım.
Ne planı?
Ya bak, bak ben o iki sahtekarı anlarım. Ya ama sen Agah babasın ya. Sen dürüstlük timsalisin Agah Baba. Sen yargı dağıtan bir adamsın. Sen bunu nasıl yaparsın be adam?
Ceren, uzatma lafı. Ne planı? Neden bahsediyordu amcam?
Tam duymadım ki. Yani şimdi yanlış bir şey de aktarmak istemiyorum. Şey gibiydi ama... Siz böyle davranırsanız Nedim'in dikkatini çekmeyi başarabilirsiniz. Böyle devam edin falan. Yani anladığım kadarıyla senin dikkatini başka bir yere çekmeye çalışıyorlar şirketten uzaklaştırabilmek için.
Tamam, anladım ben galiba o planı. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda değil.
Sen de hep bana böyle mesafeli ol, tamam mı Nedim? Şunu unutma. Sana benden iyi bir dost yok. Çünkü bizim yolumuz bir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.